Ankara'nın Altındağ ilçesi Ulucanlar mevkiinde Ulucanlar Cezaevi Müzesi'ni geziyoruz. Zamanında birçok ünlülere mahkum olan bu cezaevi şu anda müze olarak insanlar tarafından gezilmektedir. Zor şartlar altında bir koğuşta yaklaşık elli kişiye yakın insanlar burada cezaevinde kendilerini ağır şartlar altında ve gardiyanlar tarafından dövülerek eziyet ettirilmişlerdir. Şu anda görmüş olduğunuz koğuş ağalarını ve bağlama eşliğinde eğlenmekte kendilerini görüyor. Koğuş ağaları ve sobalar görüyorsunuz. Havalandırma deliklerini görüyorsunuz ve ranzalar, dolaplar. Gerçekten birçok ünlü isim burada, Bülent Ecevit olmak üzere, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu, gazeteci Cüneyt Arcayürek, Deniz Gezmiş ve birçok çok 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 ünlü isimler, şairler, Necip Fazıllar burada yatmışlar.
Basit bir dairedir içinde varlığımız, her seherde bir nur taze. Vurulurken kelepçeler bileklerimizde bir boş, esaret rahminde günler, hürriyete gebe. Hürriyet sekiz attır maddede, mananın idraki körelmiş, yürüyüşümüz boş.